Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki tane Enchantimals açacağım. Biri kokarca, biri de tilki. Kokarcayı açmaya başlıyorum. Böyle çok tatlı bir hayvanı var. Arkadaşlar, böyle çok tatlı bir hayvanı var. Böyle kafasında çiçek var. Çok güzel. Arkadaşlar, sahibi de böyle. Saçının rengi iki renk. Çok güzel. Ayakkabıları da çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi de tilkiyi açmaya başlıyorum. Şunlar. Evet, tilkiyi açmaya başlıyorum. Arkadaşlar, tilki de böyle. Çok tatlı bir hayvanı var. Çok tatlı. Arkadaşlar, bunun da saçı iki renk. Turuncu ve kahverengi, çok güzel. Ayakkabıları da bunun da çok güzel. Eteği çiçekli çiçekli. Şimdi hayvanını çıkartıyorum. Arkadaşlar, hayvan da böyle küçücük, çok tatlı. Turuncu. Çok güzel. Arkadaşlar, şimdi şeyine bakalım. İşte hepsinin olduğu kağıdına. Böyle arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.